Anne, kalın kemerimi gördün mü?
Dolabına bak kızım.
Baktım yok.
Bir daha bak.
Heh, buldum.
Ben dedim sana. Alo?
Aa, Nehir Hanım.
Aa, efendim Ahmet Bey.
Sesimi hemen tanıdınız. Nasılsınız?
Ben çıkıyorum.
İyiyim, sizi sormalı.
Kim? Hadi kaçtım ben.
Geç kalma.
Hı hı.
Ay kusura bakmayın, Sedef çıkıyordu da.
Pardon, zamansız mı aradım?
Yok da.
Ne diyordum? Dün benim için çok özeldi.
Söylediniz bin kere Ahmet Bey.
Ama öyle böyle değil, yani çok özel.
Anladım.
Aslında benim sizinle konuşacak daha önemli bir konum var da.
Ay, pardon, kapı çalıyor, kapatmam lazım. Müşterim gelecekti de, iyi günler.
Nehir Hanım ne?
Of. Ay. Aman.
Nereye böyle bakayım?
Aha, merhaba.
Merhaba. Kurs var mı pazar günü?
Bugün defile provamız var.
Hadi. Sen de mankenlik mi yapacaksın?
Yok canım. Benim kıyafetlerimi taşıyacak mankenlerim olacak.
Ne diyorsun?
Hı, alay etme.
Alay eder miyim canım? Hoşuma gitti. Aferin sana.
Küçücük yüreğim yorgun, çaresiz, yalnız vurunca kapımı aşk her uyandığımda yok.
Yarım saat var.
Topuklu çizmelerin yüzünden kaçırdık vapuru.
Koştum ben.
Taksiyle bırakayım seni o kadar acelem varsa.
Yok canım. Ne gerek var, bekleriz.
Gel istersen şurada bir çay içelim vapur gelene kadar.
Olur.
Taksi çağırsaydık.
Boş ver, yürüyelim biraz.
Ne yaptık biz Ali Rıza?
Şşş. Hiçbir şey duymak istemiyorum.
Ben biraz Nehir Hanımlara gideyim bari. İyi ki Ayşe evde yoktu, iyi ki.
Senin işler nasıl?
Nasıl olsun bildiğin gibi.
Bir ara ayrı eve çıkmayı düşünüyordunuz.
Hep var o düşünce ama bir türlü toparlanamıyoruz ki. Benim biraz borçlarım vardı, zorlandım bayağı.
Aşk olsun. Niye bana söylemedin? Benim biraz param var biliyorsun.
Ferhunde, şu parayı versene Mithat'a ödemeyi yapayım.
O para yetmez ki.
Biliyorum, üstümde bir yerlerden borç alıp vereceğim işte.
Madem borç buluyorsun hepsini borç al. Kusura bakma Şevket, o para benim, veremem.
Vallahi bankada duracağını al kullan. İhtiyacını karşılar mı bilmiyorum ama yine de işe yarar.
Teşekkür ederim.
Vallahi diyorum bak.
Teklif etmem bile yetti ama gerçekten şu an ihtiyacım yok. Ödedim hepsini.
Bir daha olursa söyle lütfen.
Tamam, söylerim.
Hadi hadi kalk. Yine kaçırmayalım.
Tamam, şu çayımı bitireyim.
Belki de iyi oldu. İkiniz de içinizde tutuyordunuz.
Sen de suçlusun diyor, görüyor musun bak? Ağzı açıldı 2 günde.
Leyla.
Sakın bana sen mecbur kaldın, o sevdi gitti falan diye başlama yine. Yalancı o bir kere, yalancı. Cem'in de canını okudu. Hayatını mahvetti benim gibi. İki yüzlü. Sırf biz yine Oğuz'la beraberiz diye hazmedemedi. Elimden almaya kalktı. Ne hırsmış ki daha da acı çekeyim diye evlendikten sonra yaktı canımı. Aşağılık.
Yapma ne olur. Babanın halini gördün. Olan onlara oluyor. Sen istedin diye geldi bu kız bu eve.
Çocuk oyuncağı değil. Sakin olmaya çalış.
Hadi taksiye binelim.
Yürüyelim işte, ne var? Pazar gezmesi, badem ezmesi. Ne oldu? Bu kadar mıydı buluşma?
Saçmalama Ferhunde.
Yaman'a gidiyorum diye bana yalan mı söyledin yoksa?
Biz vapuru kaçırdık.
Siz?
Yani evden çıkınca karşılaştık, birlikte vapura yürüdük. Kaçırınca da bir çay içelim dedik.
Sedef tamam. Ferhunde şaka yapıyor.
Şaka yapıyorum. Şimdi ne yapıyoruz?
Siz nereye gidiyordunuz? Dolaşmaya mı çıktınız?
Leyla kuaföre gidiyor. Ben sizinle geliyorum.
Ben provaya gideceğim, yolumuz ayrı.
Öyle mi? Vah vah. Ne yapayım, ben de seninle gelirim hayatım. Akşama görüşürüz Leyla'cığım. Takma kafana.
Tamam.
Ne oldu ki?
Yok bir şey. Yürü ufak, hadi vapur geldi.
Hoşça kal Leyla.
Güle güle.